Sevgili arkadaşlar, öncelikle mübarek Kurban Bayramınız kutlu olsun. Bugün Romanya'dan sesleniyorum. Köstence'den arkadaşlar. Daha yeni yanaştık gemi olarak. Bugünkü videomuz gemilerde kullanılan trafolar var arkadaşlar. Ben trafonun yapısını, nasıl sarılır, o tür şeylere falan girmeyeceğim. Trafo nedir falan filan o tür şeylere girmeyeceğim. Çünkü yeteri kadar okulda görmüşsünüzdür. Biz gemide ne amaçla kullanıyoruz trafoyu, onu anlatacağım size. O zaman ne yapıyoruz? İlk önce şu beğeni tuşuna bir tıklıyoruz. Eğer abone değilseniz de abone olursanız, paylaşımda yaparsanız sevinirim. O zaman ne yapalım? Başlayalım. İyi bayramlar.
İyi mübarek.
Bayram mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Hüseyin. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Fiter, bayramın mübarek olsun Fiter. Biz kameramanlık yapıyorsak görüyoruz, bayramımız mübarek olsun.
Hakan Bey bayram mübarek olsun.
Bayramımız mübarek, açı başım bayram mübarek olsun.
Ha sen bayramlaştın.
Evet, herkesin bayramı mübarek olsun. Gemide bayramlaşır böyle oluyor arkadaşlar. Geçen bayramda biliyorsunuz, bayramda zor.
El sallayın kameraya.
Thank you very much.
Şöyle bizim yemek yediğimiz salonu da göstereyim size.
Abi sen 3 tane alabilirsin. Şeker yok. Abi sen gelsin istediğin kadar alabilirsin.
Teşekkür ettim.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu trafolar. Gemide bir sabit trafolar var. Bir de şöyle görmüş olduğunuz gibi sabit olmayan, yani seyyar trafolar var. Bugün size bunlardan bahsedeceğim ve bir tanesinin bağlantısını yapacağız. Biz bunları neden kullanıyoruz? İlk önce onları anlatacağım. Sonra bağlantıya geçeceğiz. Şimdi daha önce beni izleyen, takip eden arkadaşlar bilirler. Bu main switchboard dediğimiz, yani eskilerin tabiriyle tevzi panosunu daha önce ben anlatmıştım. Burada görmüş olduğunuz elektrik pompalarının panoları var. Bir de jeneratörden gelen elektriğin birbirleriyle paralele uyumunu bağladığımız, yani jeneratörleri paralel aldığımız kısım var. Şimdi jeneratörden çalıştırdığımız zaman elektrik baralar vasıtasıyla bu görmüş olduğunuz panolara geliyor. Hangi jeneratör çalışıyorsa, şu an bizde bir numaralı jeneratör çalışıyor. Yani şu E1 dedikleri. Biz bunu devreye aldığımızda şu görmüş olduğunuz ana kesici devreye giriyor. Elektrik buradan baralara geliyor. Baranın bir ucu da bu main switch'e geliyor. Yani bu ana kesici şaltere geliyor. Bu da trafonun şalteri arkadaşlar. Yani bizim sabit olan trafomuzun bu. Gemilerde iki tane trafo oluyor arkadaşlar. Bu bizimki 440 voltu 110 volta çeviriyor. Bir tane 7 oluyor, bir tanesi kullanımda oluyor. Şu an şu kırmızı 10 kısmı olan kullanımda, şu yeşil olan, yani 2 numaralı transformatör dediğimiz de yedek olan arkadaşlar. Şimdi o trafoları da göstereceğim. Tabi orası biraz gürültülü olabilir. Şimdi geldik o sabit olan trafolara. Yani 440'ı 110 volta çeviren trafomuza geldik arkadaşlar. Şu şekil göstereyim. Hatta yakından da görebilecek miyiz bilmiyorum. Şöyle bir trafo bu.
Şimdi bu trafo 440 volt 60 Hz, 110 volta çeviriyor. Diğeri de aynısı. Şimdi bir de sabit olmayan seyyar trafolar var. Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi bir o kısma geçeyim. Esas konumuza gelelim tekrardan. Şimdi sabit olmayan seyyar trafolardan bahsedeceğim size. Şu görmüş olduğunuz siyah olan 3000 watt. Yani yaklaşık 3 kV'lık bir trafo bu. Bir de şu şekil olan var. Bu da 4 kV, 440 volt giriyor. 220 volt çıkıyor arkadaşlar bunlar. Bu siyah olan ise 110 volt giriyor. 220 volt çıkıyor. Şimdi aralarında fark var, görüyorsunuz. Biri 440, biri 220. Bunun nedenini anlatacağım. Tabii şimdi şu trafoyu bir güzel açalım. Şu YouTube'da ürün tanıtımı yapanlar var ya arkadaşlar. Cep telefonu, web telefonu tanıtıyorlar böyle değişik şeyler. Şimdi bizim video da aynı ona benzeyecek. Başlayalım. Şimdi siyahta 110 volt giriyordu, 220 volt çıkıyordu. Beyazda ise 440 giriyordu, 220 volt çıkıyordu. Şimdi bunun nedeni de şu. Bizim bu gemi Japon gemisi arkadaşlar. Japon yapımı gemi. Japon yapımı gemilerde daha çok böyle sabit olmayan, yani seyyar trafo kullanılıyor. Bunların da nedeni gemide bu el bireysi, el matkabı, ondan sonra ne bileyim çay ocağı gibi. Yani küçük elektrikli ev aletleri diyorlar yani işte. Küçük aletleri çalıştırdığımız için böyle bir seyyar trafo kullanıyoruz. Bunun nedeni de biliyorsunuz gemi sahibi bir Türk. Türk şirketine ait. Ve aldığımız elektrikli ürünler de hepsi Türkiye'de yapılma. Tabi bazılarının kilovatlarını veya wattını, voltajını, hezini bizim Türkiye'ye göre yapabiliyoruz, yaptırabiliyoruz. Bazen de yaptıramıyoruz. Şimdi bunu 110 olmasının diğer nedeni, biz bunda küçük güçlü aletleri çalıştırıyoruz, elektrikli aletleri. Japonlar gemi yaparken bu gerek aydınlatma gerekse prizleri, sigortalarını 15 amper yapıyorlar arkadaşlar. Tabi trafonun kendi çektiği bir akım var. Bir de kullandığımız elektrikli aletin bir akımı var. Bir süre sonra sigorta atıyor.
Sigorta atınca da bu sefer ne yapıyorsun? Hadi trafoyu soğutuyorsun. Tekrar çalıştırıyorsun. Bu sefer sürekli iş kaybı. Biz bunun önüne geçmek için daha güçlü bir elektrikli alet kullanacaksak kilovatı yüksek olan şu görmüş olduğunuz trafoyu kullanıyoruz. Tabi bunları bağladığımız şalterlerin amperleri daha yüksek olduğu için, yani 20 amper 25 amperden yüksek olduğu için bunları tercih ediyoruz. Tabi bunları sipariş ederken de en önemli şey geminin frekansı arkadaşlar. Gemide 60 Hz frekans var. Tabi bu Türkiye'de imal edildiği için kalkıp da siz bunu 50 Hz diye sipariş ederseniz bu trafo bir süre sonra Kızılderililerin o komaç işaretleri var ya, o pozisyona gelir arkadaşlar. Ondan dolayı ki sipariş ederken dikkat edeceksiniz. Şimdi yukarıda etiket de var. Bunun da tabi adamın reklamı olacak. Onun için ben size orayı, o kısmı göstermeyeceğim. Buna 440 giriyor, 220 çıkıyor. Şimdi bunu biraz sonra ben mutfakta montajını yapacağız. Bunun bir tanesini de bizim bu atölyede kullanacağız. Onun da montajını yapacağız. Yaptığım zaman görürsünüz. Şimdi trafo sipariş edilirken neye dikkat ediyoruz? Gemide en önemli olan şeylerden bir tanesine geldik. Şimdi biz bunu yukarıda bir çay ocağımız var. Elektrikli bir çay ocağımız. Bir de bulaşık makinemiz var. Şimdi bulaşık makinesine baktık. Bulaşık makinesi 2000 watt çekiyor. Çay ocağı da yaklaşık o kadar ama ne olduğu bellisiz. Çünkü üretici firma tam net bir değer koymamış. Ne yaptı? 2000 watt öyle, 2000 watt öyle ne oldu? 4000 watt, yani yaklaşık bir 4 kW gibi bir şeye denk geldi. Ondan sonra biz bunu 6 kW sipariş verdik ki çünkü başka tost makinesi de çalıştırabilirsin, mikrodalgada çalıştırabilirsin diye. Biz onu biraz yüksek tuttuk. Çünkü çok da düşük tuttuğunuz zaman yanar bu sefer. Bu sefer derler ki ulan elektrikçi bir trafonun kaçlık olduğunu doğru düzgün hesaplamadan bize sipariş vermiş. Ondan sonra adamı işten atarlar arkadaşlar. Ona göre çok dikkat edin böyle şeylere. İyice hesabınızı kitabınızı yapın. Ona göre siparişinizi verin. En önemlisi de frekans arkadaşlar. Bak frekansı unutmayın. Çünkü Türkiye'de yapıldığı için Türkiye'deki 50 Hz, bizdeki gemideki 60 Hz. Uyumsuzluk gösterir. O da iyi bir şey değil. Aynı şekilde elektrik motorları da öyle. Yani Türkiye gemilisinde firmasına çalışıyorsan Eğer Avrupa'yı bir yerden de alacaksan ona göre sipariş veriyorsun. Ona göre sana trafo ya da elektrik motorlarını yapıp veriyorlar. Şimdi biz bir montaja geçelim. Nasıl montaj ettiğimi onu da göstereceğim mutfakta. Mutfakta görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar kabloları falan her şeyi hazırladık. Şimdi bunu çekeceğiz. İlk önce kabloları çektikten sonra trafoyu oturtacağız. Sonra işlemimiz bitecek. Tabi adım adım hepsini size göstereceğim. Trafodan çıkan bir kablo buraya gelecek. Çay ocağımız burada olacak bizim. Sağa solu fazla delmeden, kabloyu fazla göstermeden, yani gizlice bu işi yapacağız. Kabloyu bu şekilde tavana çektik şimdi. Şöyle bir göstereyim. Zafer, biz nerede, sen ne yapıyorsun? Bu şekil. Evet arkadaşlar, şimdi biz kabloyu belli bir mesafeye kadar çektik. Haliyle mutfakta da yemek yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle.
WhatsApp şey atarsın YouTube'a.
Tamam işte YouTube'a atıyor zaten böyle şeyleri.
Şu anda Tornever'ın mutfağıdır.
İşte bak flash.
Kabloyu çektik. Şimdi şuraya trafoyu monte edeceğiz. Ondan sonra elektrik bağlantılarını yaptıktan sonra bu iş olacak. Aşçıbaşı kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Ne yemeği var bugün menüde?
Menüde tavuk şinitsel var.
Evet.
Hamburger var.
Hamburger var. Oo, çok güzel.
Ve şehriye çorbası var. Patates kızartması var.
Oo. Yanında da buz gibi kola vardır umarım.
Yani içecek kolamız var. Gerisi yarın abi.
Gerisi yarın.
Yarına daha güzel sürprizlerimiz var.
İyi hadi bakalım. Yarınki de fırsat bulursak çekeriz.
Aynen.
Çünkü diğer gemide çekiyordum ben, aşçıbaşı böyle yapıyor da bazen denk getiriyorduk. Ondan sonra bir takipçimiz sormuş, abi yemek videoları niye çekiyorsun diye. Arkadaşlar bak, gemide yemek en önemli şeylerden biridir.
Yani en büyük fonksiyon yemektir.
He. Hem aşçınız güzel olacak hem kumanyanız güzel olacak. Yoksa aç kalırsınız. Çünkü gemide pek dışarı çıkma öyle şey de yok. Hele şu virüslü ortamda kimse dışarıda çıkmıyor zaten. Gemide yedin yedin. En güzel mutluluk o zaten. Öyle değil mi aşçıbaşı?
Aynen. Zaten yemek yoksa hiçbir
İş de olmaz, mutluluk da olmuyor.
mutluluk yok. İşi geçti de mutluluk yok yani.
Evet.
Neyse, aşçı başımıza kolay gelsin dileğiyle biz şimdi bizim fiteri kaynakçı ustamızı bekleyeceğiz.
Teşekkür ederim. Aynen.
Geldiği zaman trafoyu kaynak ediyoruz buraya.
İnşallah.
Arkadaşlar fiter şimdi kaynak yaparken biz de bu şu trafonun orijinal kablosunu çıkaracağız. Ondan sonracıma o çünkü 2 çarpı 2,5'luk kablo. Şu görmüş olduğum siyah kablo 3,5'luk kablo. Şimdi diyeceksiniz ki abi 3,5'luk kablo mu olur? Kablo 4'lük olur diyeceksiniz. Arkadaşlar Japonlar bunu yapmış kendi normlarına göre. Biz 3,5'luğu takacağız ki biraz daha şey olsun. Ampere göre fazla ısınmasın kablo, yanmasın yani. Çünkü daha önceden başka bir yerde yandı bir trafo böyle giriş kablosu. O yüzden yapacağım. Ondan sonra diğer prize vereceğimizde 2,5'luk çıkacağız. Arkadaşlar trafomuzu buraya monte ettik. Görmüş olduğunuz gibi. 440 voltunu şu görmüş olduğunuz siyah kablonu alaraktan aşağıdan şurada bir fan motorumuz var mutfağın. Buraya bağladık. Görmüş olduğunuz gibi. Yalnız bu işleri yaparken önce emniyetinizi alın. Bu iki faz 440'tan çalışıyor. Bağlantılarını yaptık. Topraklamasını da yaptık. Şimdi bunu kapatacağız ve çalıştıracağız. Şimdi şuradan kılavuz atacağız arkadaşlar. Buradan kablomuz çıkacak. Şu şekil. Sonra yanına bir tane priz kaynatacağız. Burayı bu şekil çay ocağının fişini bu şekil halletmiş olacağız. Trafomuzdan gelen hattı buraya bu şekil bağladık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Çay ocağımızda oturtturduk ve işimizi bitirdik. Şöyle göstereyim. Kablo yukarıdan geçiyor arkadaşlar. Şöyle kenarlardan falan çıkartmıyoruz. Çünkü bunlar yasak arkadaşlar. Kabloları yukarıda görmüş olduğunuz tavandan ve kablo daha önceden geçtiği yerden yapacağız. Yoksa ileride gemiyi kontrole geldikleri zaman bunlara yazı yazıyorlar arkadaşlar. Uygunsuzluk yazıyorlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birer beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Beni desteklemek adına. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bir başka videoda büyük ihtimalle Eğer bir makine arızası falan olursa onu çekeceğim. İleride de bir gemilerde kullanılan aküleri anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.